Merhaba. Bugün sizlerle Cide ilçesi Velioğlu köyü yakınlarında bulunan Hisar Kalesi olarak da adlandırılan Asarcık Kalesi'ni gezeceğiz. Yolculuğumuza Kastamonu'dan başladık. Cide ilçesine yaklaşık on kilometre kala Asarcık tabelasından sağa dönmek suretiyle kıvrım kıvrım köy yollarında karşımıza çıkan herkese sormak suretiyle Asarcık Kalesi'ni arıyoruz. Son sorduğumuz kişinin tarifi üzerine arabamızı küçük bir dere yatağının kenarına park edip tarif edilen tepeye doğru tırmanmak için eski ahşap köprüden geçiyoruz. Sık bitki örtüsüyle kaplı hafif meyilli zeminde ve ardından dik toprak zeminde tırmanışa başlıyoruz.
Dikkatli ve zahmetli bir tırmanışın ardından Asarcık Kalesi olarak isimlendirilen, belki kale, belki gözetleme noktası olan zirveye ulaşıyoruz. Zirvede bayraksız bir direk var. Bizim de yanımızda bayrak olmadığından direğe bayrağımızı çekemiyoruz. Bu içimizde bir ukde olarak kalıyor. Biraz daha ilerlediğimizde kalenin duvarlarının üstünde olduğumuzu fark ediyorum. Asarcık Kalesi'nin sadece Kastamonu-Cide karayolu üzerinde isim tabelası ve günümüze taşınmış duvarları dışında gerek kaleye ulaşımı kolaylaştıran yönlendirme tabelası, gerek patika dahi olsa bir yolu olmadığı, kaderine terk edilmiş olduğundan dolayı doğal bitki örtüsüyle çevrelenmiş. Önce kalenin içine iniyorum. Kalenin duvarlarının içi de dışı kadar olmasa da ağaç ve sık bitki örtüsüyle kaplı. Bu sebeple kalenin planını anlamak biraz zor. Kapı izlenimi veren bir açıklıktan dışarı çıkmak suretiyle kale duvarlarının etrafında dolanıp görüntü almaya çalışıyorum.
Arazi yer yer dikenli bitkiler olmak üzere sık bitki örtüsüne sahip olduğu gibi oldukça da eğimli. Kale duvarlarını oluşturan taşların arasından yer yer ağaçlar çıkmış. Kale duvarları beş metrenin üzerinde bir yüksekliğe sahip diyebilirim. Asarcık Kalesi hakkında internet dünyasında ayrıntılı bir bilgiye ulaşmak mümkün değil. Belki arkeologların, tarihçilerin bu alanda araştırma yapıp doğru ya da doğruya en yakın bilgiyi bulmaları gerekir. Kesin olmamakla birlikte var olan bilgiler, kalenin yakınlarında bulunan Gebeoğlu Tepesi'nden getirilen taşlar kullanılarak yapıldığı ve Bizans tarafından inşa edildiği şeklindedir.
Yeni gezi ve tanıtımlarda buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.